Merhabalar arkadaşlar. Dün bir bazılarınızın bildiği üzere Google kendi yapay zekası olan Gen A I ile ilgili e, lansman e, Gen A I ile ilgili bir, bir sürü haber gördük. Hatta Google'ın kendi içerisinde de altta e, linki görünüyor. Gen A I'yi keşfetmenin yollarını e, bulun bakın diye. Açıkçası e, çok enteresan bir e, dönemden geçiyoruz. Her yerden böyle yapay zekalar patlıyor, yapay zekalar fışkırıyor. Bu nereye doğru gidecek, e, nasıl bir e, şeyle sonuçlanacak? Açıkçası kestirmek e, zor. Yani şu an her kafadan bir ses çıkıyor ama ne olabileceğiyle tam anlamıyla kestirmek zor. Yani Google reklamlarından tutun, işte S E O'ya kadar e, bu yapay zeka ile ilgili yapılan değişimler olumlu mu etkilenecek, e, olumsuz mu etkilenecek bu e, süreçten? Tam olarak net bir şey söyleyebilmek henüz mümkün değil. Tabii ki tahminler var. E, bunları söyleyenler, iletenler var. Ama her ne kadar e, belirsiz olsa bile e, çok net olan bir şey var. Fırsat, fırsatlardan, yeni fırsatlardan ve yeniliklere, yenilikler, yeniliklere e, adapte olmak bilgi ekonomisinde aslında var olmanın en temel e, prensiplerinden bir tanesi. E, dolayısıyla e, benim de uzun zamandan beri e, nasıl, nereden, ne şekilde bulaşsam diye e, düşündüğüm yapay zekaya, zekaya bulaşmak için e, iyi bir fırsat e, olduğunu düşünüyorum kendim içimde. Yani yaklaşık iki bin on dokuzdan beridir aslında e, bir şekilde e, yapay zekaya içli yapay zekayla içli dışı olmaya çalışıyorum. Yani üniversite yıllarımdayken de e, şey yapmaya çalışıyordum. E, bir şekilde projeler yapmaya çalışıyordum. E, programlama kullanarak işte TripAdvisor'daki yorumları çekip, müşteri yorumlarını çekip bunların olumlu mu olumsuz mu olduğuna dair duygu analizi yapmak için şu anda ChatGPT ile belki de çok basit bir şekilde e, yapılan e, duygu analizini, analizini o zamanlar programlamayla yapmaya çalışıyorum. Bu iyi bir fırsat olacak herkes için. Tabii ben bu videodan sonra e, bazı zaman içerisinde e, keşfetmiş olduğum kaynaklar, kaynakları tüketerek e, kendimle ilgili deneyimlerimi sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Bunlardan en bariz olanı e, özellikle bu Deep Learning, e, ChatGPT ile ilgili olarak e, ChatGPT'yi geliştiren ekibin de bizzat e, oluşturduğu şeylerden, e, kaynaklardan bir tanesi. Burada short courses, courses işte spe-, specializations, yani kısa kurslar ve e, özelleştirilmiş yollar uzmanlaşmak için gibi şeyler var. Bu eğitimi ben aslında e, yazın almıştım. Mayıs gibi, bu geçtiğimiz Mayıs gibi almıştım ama o zamanlar e, çok şey yapmamıştım, üzerinde durmamıştım ama artık gerçekten üzerinde derinlemesine durmam gerektiğini düşünüyorum. Hatta programlamayı da buna dahil edebilirsem e, çok iyi olur.
E, ondan sonra bunun dışında tabii ki Google'ın e, cloud google nokta com sitesinde Gen A I Training diye mesela Google'ın kendi e, paylaşmış olduğu eğitimler, eğitimlerden e, faydalanmak e, bu açıdan yararlı olacaktır diye düşünüyorum. Amazon'un tabii ki e, şu an yapay zeka gelişiyor ama bu yapay zeka sistemleri ileride işte daha çok bulut bilişimi daha çok ön plana çıkaracak gibi blog yazıları okumuştum. Yani o büyük veriyi işletip çalıştıracak. E, onun için bunlara uygun platformların da kullanılmasını öğrenmek e, gerektiğini düşünüyorum. Microsoft'un keza e, aynı şekilde çok e, güzel kaynakları var Microsoft'un. Microsoft'un özellikle programlamayı çok verimli bir şekilde öğreten e, şeyleri var. Güzel e, kaynakları var. Yani mesela programlamayı öğrenmeye çalışırken teknik bir takım şeyler insanı yorabiliyor. O kodun çalıştırılacağı ortamın kurulumu falan veya sürekli video izleyip veya blogdan okuyup bir yandan uygulamaya çalışmak zorlayabiliyor. Bu açıdan çok e, verimli kaynakları var. Bu kaynakları bu kaynakları kullanmaya başlayacağım. Bugün e, Google'ın e, paylaşmış olduğu Gen A I e, eğitiminden eğitimini e, inceleyip biraz eğitiminle ilgili bilgileri alıp biraz bir şeylerle deneyimleyip sizlerle e, deneyimlerimi paylaşmaya çalışacağım. Sürecin ne olduğuna dair. Yani sürecin sonuçlardan daha önemli olduğuna inanıyorum bu açıdan. E, sizin, sizinle deneyimlerimi e, paylaşacağım. Teşekkür ederim.